Şimdi arkadaşlar birinci bölümde yangın nedir? Bununla ilgili temel bilgiler vereceğiz. Bilmiyorum aranızda hiç bu konuda bilgisi olan, daha önce böyle bir eğitime veya seminere katılan oldu mu? Ama bu temel bilgiler bizim sadece mesleğimizde değil, günlük hayatımızda da faydalı olur. Çünkü yangın her zaman karşılaşılan bir olay. Yangın dediğimiz şeyin bir tanımını yapalım. Yangın esas itibariyle bir kimyasal reaksiyondur. Yani yanıcı madde oksijenle, ki oksijen havada bol miktarda var, ve ısı enerjisiyle birleşerek bir kimyasal oksidasyon reaksiyonu yapar. Ve bu reaksiyon, bu yanma olayı olurken egzotermiktir, yani dışarıya da ısı verir. Ve bu şekilde bir zincirleme tepkime sırasında olay devam eder gider. Biz buna yanma diyoruz. Yanıcı maddeler doğada bulundukları şekile göre üç haldedirler. Katı maddeler, bunlar ahşap ürünler, tekstiller, kumaşlar, lastik, kömür gibi katı yanıcı maddeler, sıvı yanıcı maddeler, akaryakıt ürünleri, boya, tutkal gibi ürünler ve gazlar, doğal gaz, sıvılaştırılmış petrol gazı, asetilen gibi ürünler. Bunlar biraz önce de söylediğim gibi oksijen, ısı ve yakıtla birleştiği zaman yanma dediğimiz reaksiyon oluyor. Bu yanıcı maddelerin cinsine göre de yangın sınıfları belirlenmiştir. Ve bütün bu size şu anda anlattıklarım uluslararası standartlarda ve bizim de ülkemizdeki standartlarda belirlenmiş, tanımlanmış konulardır. Ve ayrıca bizim bu konuda yangınla ilgili ülkemizde bir yasal doküman, yönetmelik, binaların yangından koruma yönetmeliğidir. Bir kere bunu tüm arkadaşlarımın, bu sunumu izleyen tüm arkadaşlarımın bu yönetmelik hakkında bilgi sahibi olması lazım. Binaların yangından korunma yönetmeliği ülkemizdeki tek yasal mevzuattır, zorunluluktur. Buna göre de yangın sınıflara ayrılmıştır. İşte A sınıfı katı yanıcı maddeler, B sıvı yanıcı maddeler, C gaz halindeki yanıcı maddeler ve D metal yangınları diye ayrı bir sınıf vardır. Metaller yanar. Alüminyum, magnezyum gibi metaller belli sıcaklıklarda alev alev yanar. Ve de F sınıfı diye bir yangın sınıfı var. Bu da son yıllarda özellikle endüstriyel mutfakların yaygınlaşmasıyla buradaki kızartma yağları ayrı bir yanıcı madde cinsi olarak yangın sınıfı olarak tanımlanmıştır. Neden böyle bir yangını sınıflandırıyoruz derseniz bunun cevabı da şudur. Bu yangın sınıflandırmasına göre yangına püskürtülecek söndürücü maddeler ve yangın söndürme teknikleri de farklı olur da onun için.
Şimdi çok önemli bir temel bilgi var. Yanma olması için yanıcı maddenin gaz haline geçmesi lazım. Yani sıvıysa eğer önce buharlaşacak, sıvının buharı yanacak. Gaz ise zaten gaz halinde. Katı madde buharlaşır mı? Evet, buharlaşır. Yani odun veya kağıt belli bir sıcaklığa kadar ısıtıldığı zaman önce yanıcı gazlar çıkartır ve daha sonra da o yanıcı gazlar alevlenir. Buna sıvılaşma, piroliz diyoruz. Bu çok önemlidir. Yani yanan daima buhardır. Bunu bilirsiniz, yangın söndürme teknikleri de ona göre uygulanır. Mesela biz deriz ki açıkta hiçbir zaman boya, tiner tenekesi bırakılmayacak. Neden? Çünkü o tiner veya benzin buharlaşıp yangına neden olduğu için de o bakımdan. Bunu bir örnekle size burada anlatayım. Mumu bir kibritle fitilini yakıyoruz. Ne yaptık? Katı madde var. Ona ısı verdik. Isı enerjisi verdik. Sonra o katı mum, parafin erimeye başladı. Dikkat ederseniz mumun kenarından parafin sıvılaşarak erir ve onun aynı zamanda buharlaşır alev de gaz haline geçmiş bu mumun, parafinin buharlaşmış halinin yanmasıdır. Şimdi sıcaklık dedik yangında meydana gelir. Bakın sıcaklık ve etkilerinde kısa bir şey var. İnsanın vücut ısısı biliyorsunuz 37 derece. 44 derecede insan acıyı hisseder. 48 derece birinci derece yanıktır. 55 derece ikinci derece yanıktır. 62 derecede insan derisi hissini kaybeder ve 72'de tahrip olur, yanar. Su 100 derecede kaynar. Pamuk, kağıt gibi malzemeler 250 derecede kendi kendine, kendiliğinden tutuşmaya başlar. Orman yangınlarının bir nedeni de budur. Ahşap da keza öyle. 600 derecenin üzerindeki bir sıcaklıkta tutuşan bir odadaki her şey alevlenir, yanmaya başlar. Ve 500-550 derecede betonarmede içindeki demir yumuşamaya başlar ve betonla demir birbirinden ayrışır. Betonarme binanın taşıyıcı özelliği kaybolur.
Bakın burada veriyor. 400 derecede çelik taşıyıcılığını yitiriyor. Bir bina olur. Betonarme bina. Her taraf yanmıştır ama binanın iskeletini görürsünüz. Duruyordur. Halbuki o artık taşıyıcı özelliğini kaybetmiştir. 800 derecede cam erir ve 1275 derecede demir erir. Isı yayılımı diye bir şey vardır. Yanan maddenin cinsine göre bir ısı enerjisi çıkar. Bu teknik bilgileri çok hızla geçiyorum. Isı akısı diye bir kavram vardır. Yangında ısının transferi önemlidir. Nasıl transfer olduğu ve birim alandaki transfer olan ısı enerjisinin miktarıdır. Bir de yangın yükü diye bir kavram vardır. Bu da şudur. Birim alandaki yanan yanıcı maddenin miktarıdır. O miktarı kilogram miktarına göre bir enerji çıkar. Bu grafik bakın çok önemli. Görüyorsunuz değil mi? Grafik net olarak gözüküyor. Değil mi Mehmet Hocam? Grafiği net görüyoruz.
Evet, gözüküyor.
Tamam.
Gözüküyor.
Şimdi bakın buradaki özellik şu. Alt taraf yanmanın süresi. Kaç dakika yangın devam ediyor. Sol tarafta da yangın sırasında meydana gelen sıcaklığı görüyoruz. Şunlar da yanan maddenin cinsine göre ısı sıcaklığı zaman eğrisi. Bakın şu selülozik madde, yani ahşap, kağıt gibi madde yanmaya başlıyor. Şurası 5 dakika. 5 dakika sonra sıcaklık 300 derecelerde. 10 dakika sonra da sıcaklık geliyor 600 derecelerin üzerine. 620-630 derece. Eğer akaryakıt yanıyorsa şu kırmızı çizgi, 5 dakika sonra sıcaklık 450 derece. Akaryakıtın cinsine göre de 5 dakika sonra bazıları da 1000 derecenin üzerine çıkıyor. Daha sonra da yanıcı madde bitene kadar sıcaklık aynı 1100-1200 derecede devam ediyor. Bu grafik bize çok şey söylüyor. Nedir bunun önemi biliyor musunuz? Bakın şurada bir zaman var ya, 0 dakika ve 5 dakika. Bizim yangına müdahale etmemiz için biz şurada yangına müdahale etmeliyiz. Şu noktada. Burası kaç dakika? Burası 2 dakika, 1,5 dakika. İşte bütün yangın güvenliği de bu 1-1,5 dakikaya göre kurgulanır. Bu zaman dilimi içerisinde ne yapacaksanız yangını algılayacaksınız, otomatik söndürmeleriniz varsa söndüreceksiniz ve insanları tahliye edeceksiniz. Bütün mesele bu ilk 1,5, 2 bilemedin 3 dakika içerisinde olup bitmesi lazım.
Yangın nasıl yayılır birden bu kadar kısa zamanda büyür derseniz üç yöntemle. Birisi temas yoluyla, birisi akım, hava akımı yoluyla, birisi de ışımayla. Yani ısınan yüzey sıcaklığı havaya iletir. Isınan havada genleşir ve yükselir, sıcaklığı her yere yayar. Veyahut da ışık, yangının alevinin ışığı sıcaklığı yayar. Aynen güneşin ışığının bizi ısıtması gibi. Dolayısıyla yangın bu üç yöntemle yayılıyorsa yangının önlenmesi de bu üç yöntemin engellenmesiyle olur. Yani ısının temas yoluyla veyahut da hava yoluyla veyahut da ışıma yoluyla yayılmasının önlenmesiyle ancak yangını siz de önleyebilirsiniz. Bir diğer bilmemiz, daima dikkat etmemiz bir konu, yangın dikine yayılır arkadaşlar. Yangın aşağıdan yukarı doğru büyür çünkü ısınan hava yükselir. Bakın burada görüyorsunuz, bir binanın en alt katında başlayan bir yangında sıcak dumanlar ve gazlar yukarı en üst kata çıkar ve orada ki yeri de ısıtarak, çünkü sıcak ve gaz buharlar buranın da tutuşmasına neden olur. Halbuki buradaki kapıyı kapatsanız yangın orada belki kendi kendine sönecektir. Evet. Burada size şu filmi kısaca göstermek isterim. Yangının çok kısa sürede nasıl geliştiğini anlamanız için. Bakınız, bir oda, evimizdeki bir salondaki bir simülasyon bu. Bir koltuğu tutuşturuyoruz ve yukarıda da zamanı takip ediniz. Ne kadar kısa zamanda yangın gelişiyor ve büyüyor. Bir dakika. Eğer şu anda şeyimiz olsaydı, duman dedektörümüz bize alarm verecekti. Sprinkler olsaydı söndürecekti. Veya hatta yangın söndürme cihazımız olsaydı gene yangına müdahale edip söndürebilirdik. Bir dakika, 1,5 dakika içerisinde. Daha sonra iş geçmiş. Bakın bu yukarıda birikenler nedir? Bu yukarıda birikenler bu yanan maddenin yanmamış gazları ve duman içerisindeki yanmamış gazlar. Yani karbonmonoksit ve diğer yanıcı gazlar. Biraz sonra bu biriken gaz ve dumanlar alevlenecek. Ona dikkat ediniz lütfen. Yangın burada, bu yanan madde bu ama burada da bir şeyler birikiyor. Bunlar da yanıcı gazlar ve dumanlar.
2 dakikadayız. Şu anda gördüğünüz gibi tutuştu bütün o gazlar ve tamamı alevler. Süre 3 dakika. Evet. Demek ki doğru söylemişim, değil mi? İşte bu gelişen yangına göre bir takım mimari, inşai özellikler alır. Mesela bir konser salonunda, bir sahnedeki yangında bu dumanların gelişmesinin nasıl olacağı veya ısı yayılımının nasıl olacağı şeklinde simülasyonlarla, bilgisayar programlarıyla malzeme cinsi seçilir ve bir takım önlemler alınır. Bunlar hep işte yangın mühendisliği dediğimiz konulara girer. Ayrıca yangının gelişmesini duvarlarla, yangına dayanıklı duvarlarla veya meydana gelen gazın, dumanın dışarı atılmasıyla, bina içerisindeki yayılımının engellenmesiyle gibi çeşitli yöntemlerle çözümler yapılır. Bütün bunlar işte yangın mühendisliğinin konuları, mimari çözümler, inşai çözümler dediğimiz konular. Son olarak yangında ne yapacağımızı da hatırlayalım. Bu da çok önemli günlük hayatımızda. Bir yangınla karşılaştığımızda birinci konumuz yangını duyurmaktır, alarm vermektir. İkincisi itfaiyeyi çağırmaktır. Üçüncüsü varsa elimizde yangın söndürme cihazımız ilk müdahaleyi yapmak ve güvenle olay yerinden tahliye olmak, boşalmaktır. Yangının ne olduğunu anladıktan sonra çok kısaca şimdi yangın güvenliğini de tanımlayalım sizinle beraber. Yangın güvenliği deyince bu, değil mi? Valla yaşım ortaya çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum ama ben bu mesleğe başladığımda birçok resmi binalarda, okullarda yangın güvenliği bu şekilde sağlanırdı. Görüyorsunuz bir tane itfaiyeci şapkası, balta, kazma, kürekler ve de 6 tane kova. İçerisinde bazen su dolu olurdu, bazen de kum dolu olurdu. Yangın güvenliği dediğimiz zaman buydu. Neden 6 tane kova derseniz, her birisine harfleri yazarak yangını tamamlamak için genelde 6 kova seçerlerdi. Bakın buradaki kovalar herhalde iyice paslanmış, çürümüş ki su tutmuyor artık. Kum koymuşlar. Evet, yangın güvenliği böyleydi bir zamanlar. Şimdi amaçları nedir yangın güvenliği? Bir kere can. Canı kurtaracağız. İki, mal. Üç, üretim güvenliği. Yani ne üretiyorsa hizmet, sanayi, bu faaliyetin devam etmesi. Ama öncelikle can güvenliği tabii ki.
Kapsamı ne? Kapsamı ilk önce yangını önleyeceğiz. Yangın çıkmamasını sağlayacağız. Daha sonra yangın çıktıysa bunun insanlara ve mala minimum hasarla, en az hasar verecek şekilde korunma önlemlerini alacağız. Ve de üçüncü aşamada yangını söndürmek. Ama yangın söndürmeye geldiğimiz zaman artık iş kontrolden çıkmış demektir. Dolayısıyla yangın güvenliğini üç, pardon. Şu anda bir toplantıdayım efendim. Çok özür dilerim, bu telefonu da kapatayım da ben biraz sessiz alayım. Evet. Şimdi yangın güvenliği dediğimiz üç sütun üzerine kurgulanır. Üç ana fikir eksen üzerine. Birincisi önlemek, ikincisi korunmak, üçüncüsü söndürmek. Bütün bu üç ayrı alanlarda da farklı çalışmalar ve farklı faaliyetler yapılır. Nedir onlar kısaca? Yangın önleme dediğimiz şey daha çok yönetsel, idari çalışmalardır. Yani tehlikeleri belirleyeceksiniz, bir risk analizi yapacaksınız. Yani yangın nerelerden çıkar ve bu çıkan yangının riski ne olur, ne kadar zarar verebilir, bunları analiz edeceksiniz ve buna göre bu riski yönetmek için bir takım proaktif çalışmalar yapacaksınız. Burada çok önemli bir şey var. Yangınla ilgili de iş yeri çalışma yönergeleri, yani nasıl güvenli çalışılacak, bunları hazırlamamız lazım. Yanıcı, parlayıcı veya diğer tehlikeli tüm maddelerin depolama koşullarının belirlenmesi, <clears throat> iş yerinin düzen ve temizliği, periyodik bakımlar, <coughs> denetim, raporlama, eğitim gibi düzeltici çalışmalar. Bakınız birinci aşamada şey yok. Herhangi bir teknik altyapı yok. Sadece idari önlemler var. İkinci aşama ise yangın korunma dediğimiz zaman yangın uyarı sistemleri, otomatik söndürme sistemleri, yangından da ısı, duman yayılmasını engelleyecek önlemler, su tesisatı, hortumlar, pompalar, söndürme cihazları. Yangın korunma önlemleri ikiye ayrılır. Aktif korunma önlemleri, pasif korunma önlemleri. Pasif korunma önlemleri dediğimiz daha binalar yapılırken inşaat aşamasında, mimari aşamada tasarlanan şeylerdir. Binanın kullanım amacına göre orası hastane mi olacak, orası okul mu olacak, orası AVM mi olacak, orası stadyum mu olacak? Binanın, yapının kullanma amacına göre yangın çıkmasını, daha doğrusu yangının yayılmasını, ısı ve dumanın hareketinin engellenmesine yönelik mimari inşai çözümler. Bunlar pasif yangın önlemleridir. Kaçış yollarının planlanması ve ona göre kaçış yollarının tasarımlanması. Bunlar hepsi pasif önlemler. Aktif korunma önlemleri ise yangın çıktığında faaliyete geçecek önlemlerdir. Nedir onlar? Yangın uyarı, alarm sistemi, ihbar sistemi, otomatik söndürme sistemi varsa veya pompa istasyonu, basınçlı su vermek gibi sistemler de pasif korunma önlemleridir. Burada bu aşamada görüyorsunuz teknik altyapı ortaya çıkıyor. Yangını söndürmeye iş geldiyse üçüncü aşamaya zor. O zaman itfaiye bu işi yapar ancak. Çünkü yangını söndürmek ayrı bir eğitim, araç, gereç, malzeme gerektiren ayrı bir branştır. İtfaiyenin organizasyonunun işidir. İtfaiye geldiği zaman da iş epeyce gecikmiştir. Dolayısıyla yangın güvenliğini de bir risk yönetimi olarak düşünürsek dört aşaması vardır. Öncesinde proaktif çalışmalar, hazırlık ve zarar azaltma, risk analizi, yangın çıktığında krizin yönetilmesi ve daha sonra da iyileştirme çalışmaları. <coughs> Şimdi bir de yangın mühendisliği dedim size en başta. Yangın mühendisliği nedir? Onu kısaca size tanımlayayım. Yangın mühendisi bir kere bir yönetim stratejisi belirler. Daha sonra yapı tipine ve kullanıcı özelliklerine göre de bir takım çalışmalar yapar. Size biraz önce açıkladığım gibi. Daha sonra iş yerlerindeki tehlike ve risk değerlendirmesini yapar. Ben bir iş yerine gittiğim zaman orası hastane midir, fabrika mıdır, elektrik santralı mıdır? Buna göre tehlike ve riskleri değerlendiririm ve ona göre bir rapor çıkartırım. Daha sonra pasif yangın korunum önlemlerini yangın mühendisi tasarlar. Aktif yangın korunum önlemlerini tasarlar. Bunların ne olduğunu biliyorsunuz. Sorularda gelebilir bu konular. Gökçe Hocam, bakın duymayın, ben öğrencilere biraz ipuçları veriyorum. Ve yangın sonunda da inceleme yaparlar.